Kriptrade'den herkese selamlar. Bugün 25 Haziran Salı. Son günlerde düşüş yaşayan Bitcoin 62 bin dolar seviyesinin altına inerek 58.400 dolara kadar geriledi. Toparlanma belirtileri gösterse de birkaç gün süren yükselen kapanışlara ihtiyaç duyuyor. Küresel piyasalarda diğer riskli varlıklar bu denli etkilenmezken Bitcoin dominansındaki düşüş yatırımcıların Bitcoin'den çıkıp altcoin'lere yöneldiğini gösteriyor. Günün öne çıkan haberi balina faaliyetleriyle ilgili. Bitcoin balinaları fiyatın 63 bin doların altına düşmesi öncesinde son iki gün içinde işlem faaliyetlerini %42 oranında azalttı. 23 Haziran'da 100 bin dolar veya üzerindeki Bitcoin işlemi sayısı 9.923'e düşerken 2 gün önce bu sayı 17.091'di. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler INJ, GRT ve APE oldu. Araştırma ekibimizin yaptığı analizlere göre bugün gözümüzün üzerinde olacağı coinler ise AVAX, CHZ ve FTM. Uzmanlarımız ile iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.